Gürgen kanalına herkes hoş geldi. Ben Pelin.
Ben de Emirhan. Ee, size bugün ürün tanıtacağız.
Evet.
Bunu.
Bu fener, bildiğiniz fener ama çok değişik bir fener.
Evet ama çok bir değişik. Ee, ancak böyle yaparsanız açılıyor. Hmm, bizim kantinden satılıyor zaten. Bütün okul kantinlerinde satılıyor mu onu bilmiyorum. Böyle yaptığınızda bu arada sırada çıkabiliyor. Ben böyle yapmıştım. Aa, çıktı işte. Yanlışlıkla çıktı bu arada.
O öne arkaya hareket ettirdiğinizde öyle açılabiliyor.
Ee, evet işte böyle açılıyor.
Bir e, düğmesi falan yok.
Böyle kapanıyor havada görmeniz için. Hop. Fazla pilsiz mi gibi bilmiyorum ama gerçekten hafif arkadaşlar. Siz bunun ağır olduğunu ağır olduğunu sansanız da hafif.
Gerçekten çok hafif. Ben elime aldım ve gerçekten şoka girdim.
Böyle, bak inanmazsınız diye de serçe parmağımla kaldırayım.
Zaten hepsini kaldırabilirsin.
Evet tamam, inanmayacaklar için.
Ben Nota sehpasını da kaldırdım. Serçe parmağım.
Küçük müydü?
Burada. Buraya. Ya hadi devam edelim biz.
Neyse boşver. İşte bu arkadaşlar, fazla eşyamız olmadığı için e, bunu bulabildik zar zor.
Evet. Biz de bunu tanıtmak istedik.
İşte e, arkadaşlar inşallah abone olursunuz. Kaç abone olsun? Çünkü bunu zor bulduğumuz için fazla istemiyoruz. Tam tamına yüz olsun. Ne dersin?
Abone değil. Like. Ben
Like yüz like olsun ama abone olan abone.
ya abone olmayı sadece size bırakıyorum ama lütfen bunu, bu videoyu beğenin.
Ama evet ve evet e, abone olmayı da unutmayın ama yani e, Face, bu arada önemli bir tanıtım daha yapayım.
Tüm videolarımı beğenin lütfen. Ve yani
Arkadaşlar Face'i olanlar beğenip yorum, yorum atsın ve abone olsun. Çünkü Face'i olmayanlar ya annesinden ya babasından ya da ablasından veya da bu abisinden. O yüzden onun hesabından gittiği için kendinize Face açın ama on beş yaşında açın ki ve bugün bay bay.
bu arada Facebook, bir dakika bir dakika. E, fe, bir dakika.
Facebook. Hı.
Mesela kendi face'iniz olmasına gerek yok. Zaten siz telefonunuz varsa hiçbir şey fark etmez. Onların şeyinden de gitmiyor. Kendi face'iniz varsa yapabilirsiniz. Anneniz babasından yapacak değiliz ya. Yani değilsiniz ya. O kadar akılsız değilsinizdir.
Ablam bana ablam bana öyle demişti de yani. Ablam ben döveceğim dur. Versin ben.
Ya sadece o başka face. Evet arkadaşlar, biz burada sonlandıralım. Anlamamışsınızdır siz bizim ne dediğimizi.
Evet, fazla konuştuğum için de özür dilerim.
Evet, ben de özür dilerim. Evet, bugünkü tanıtımımız bu kadardı.
Ee,
Biz feneri tanıttık. Vallahi çok hafif. Evet, bizi izlediğiniz <laughs> bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
dünyanın en hafifi.
Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.
Bay bay.